Evet arkadaşlar, yeni bir konuyla karşınızdayım. Limit konusu. Şimdi artık bundan sonra A4 kağıdını kullanacağım. Görsel açıdan daha iyi olduğu için. Bir önceki konularda defter gibi kullanmamın nedeni daha önce de söylemiştim. Formülleri sizin de benim gibi defter kullanıp tutmanızı sağlamaya çalışmıştım. Şimdi limit konusunu bu şekilde A4 kağıdı üzerinde anlatacağım. Umarım verim alırsınız. Limit konusuna gelecek olursak, limit konusunu biz 3 başlık altında inceleyeceğiz. Limitin tanımını, fonksiyonun bir noktadaki limiti ve belirsizlikler. 3 konu başlığı altında ne yapacağız? İnceleyeceğiz. Şimdi birincisi ilk önce tanım. Limitin ne olduğunu bilmemiz lazım. Günlük hayatta zaten hepimizin kullandığı bir kelimedir limit. İşte limit neydi arkadaşlar? Günlük hayattaki kullanımı ulaşılabilecek en son noktaydı. Ulaşılabilecek en son noktaydı. Peki matematiksel olarak ifade edecek olursak bir tane sayı doğrusu olsun. İşte sıfır başlangıç noktası. İşte burası A1, A2, A3 bu şekilde. Burası işte ondan sonra A4 olsun, A5 olsun, A6 olsun burası da. Bu şekilde devam etsin. Limitte biz artık sağdan ve soldan. Burası ne olacak arkadaşlar? Sağdan. Yani ok bu tarafa doğruysa sağdan, bu tarafa doğruysa soldan. Verilen bir fonksiyonu ne yapacağız? Sağdan ve soldan limitlerine bakacağız. Peki kısaca limit şudur arkadaşlar. Limit diyelim ki x a'ya giderken fx eşittir y şeklindeki ifadeyle biz gösterimine biz ne diyeceğiz? Limit denir. İşte limiti biz bu şekilde göstereceğiz artık arkadaşlar. Limit x a'ya giderken fx eşittir y. Bu nedir arkadaşlar? Bir limiti. Sağdan ve soldan limitlerine bakacaksınız dedik. Mesela örneğin bir tane sayı doğrusu olsun. İşte bu şekilde bir tane sayı doğrusu olsun. İşte diyelim ki şöyle bir fonksiyon olsun. Şöyle diyelim ki burası 3 noktası olsun. Bakın arkadaşlar, sağdan ve soldan bakacağız. Sağdan baktığım zaman bak şu tarafa doğru değil miydi? O zaman şurada şu tarafa doğru ne olur? Sağdan. Şu tarafa doğru bakacak olursam da soldan. O zaman 3 noktası için limit x 3'e sağdan yaklaşırsa 3 üzeri artı fx. Bir de limit x 3'e soldan bakmak için ise 3 üzeri eksi işaretini kullanacağız arkadaşlar. Sağdan ve soldan limitine bakacağız. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir fonksiyonun limiti olabilmesi için sağdan ve soldan limitinin olması lazım, eşit olması lazım. Aynı zamanda bununla ilgili kısa bir not da var. Onu ileriki zamanda anlatacağım. Yani her zaman eşit mi olacak? Tabii hayır.
Şimdi bunu örneklerle zenginleştirelim. Limitin tanımını yaptık. İşte daha çok ne olduğunu öğrendik. İşte sağdan yaklaşıyormuş, soldan yaklaşıyormuş. İşte sağdan yaklaştığı zamanki değerini ve soldan yaklaştığı zamanki değerini bulmaya çalışacağız. Şimdi şurada bir tane örneğimiz var. Örnekte görüyorsunuz arkadaşlar. Bir tane fonksiyon verilmiş. İşte iki noktası bakacak olursanız işte 3'e gidiyor. Y eşittir fx fonksiyonudur. Ben bu fonksiyonda limitin olup olmadığını inceleyeceğim. O zaman hocam dediniz ki şu tarafa doğruysa sağdan. İlk önce sağdan limitine. Şu tarafa doğruysa soldan limitine bakıyoruz. Yani sağ limit ve sol limit. Limit x2'ye giderken sağdan. Baktığınız zaman sağdan limitine baktığınız zaman nereye gidiyor arkadaşlar? Buraya. Peki bu hangi noktaya gidiyor? 3 noktası. O zaman fx ne olur? Sağdanki limiti 3 olur. Peki limit x2'ye soldan yaklaşırsa, bakın soldan yaklaştığım zaman ise yine bu noktaya gelmiyor muyum arkadaşlar? Evet. Bu nokta nereye gidiyor? 3'e gidiyor. O zaman x2'ye soldan yaklaşırsa fx ne oluyor? 3 oluyor. Buna dikkat ediyorsunuz arkadaşlar. Sağdan ve soldan limitleri ne çıktı? Eşit çıktı. O zaman limit x2'ye giderken fx'in değeri ne olur arkadaşlar? 3 olur. Sağdan ve soldan limitlerini bu şekilde ne yapacağız? Bakacağız. Yine bir örnek daha var. Bu örnekte bakacak olursak arkadaşlar, İlk önce sağdan bir de soldan limitine bakacağız. Sağdan limiti şu değil miydi arkadaşlar? Şu tarafa doğru. Soldan limit ise bu tarafa doğru. Şurası sağdandı. Burası soldan. Baktığınız zaman arkadaşlar limit x artı 2'dir bu arkadaşlar. X2'ye sağdan yaklaşırsa fx'in değeri bakın x koordinatı üzerinde y neye gidiyor? 0'a. Peki limit x 2'ye soldan yaklaşırsa, soldan yaklaştığım zaman şuraya geldiğim zaman y'si ne oluyor? 0. Fx'in değeri ne oluyor? 0. Fonksiyonumuz y eşittir fx diye arkadaşlar. Yani burada y'ye bakıyoruz. İşte gittiği nokta bulduktan sonra o noktanın y üzerindeki koordinatına bakıyoruz arkadaşlar. Bu önemlidir. Dediğim gibi bazen eşit çıkmayabilir. Bazen tanımlı olup limit olmayabilir. Bazen tanımsız olmasına rağmen limit de olabilir. Bunun için ayrıca dipnot vereceğim arkadaşlar size. Şimdiki bir sonraki konu başlığım ise limitin tanımı açık anlaşıldı değil mi arkadaşlar? Şimdi bir sonraki konu başlığım ise bir fonksiyonun bir noktadaki limitine bakacağız. Bir fonksiyonun bir noktadaki limitine baktığımız zaman arkadaşlar sağdan ve soldan limitleri ne olacak arkadaşlar? Eşit olacak. Sağdan ve soldan limitleri eşit olacak.
Mesela limit x a'ya sağdan yaklaşırsa fx eşittir ne olsun? B. Limit x a'ya soldan yaklaşırsa fx ne eşit olsun arkadaşlar? B. O zaman bak sağdan ve soldan limitleri eşitse limit x a'ya giderken fx'in değeri ne eşit olur arkadaşlar? B. Bu. Hocam az önce bir şeyler söylediniz ya, onu not haline getirecek olursak bakın o söylediğim şey not. Yani limitleri farklı olabilir. Yani sağdan ve soldan limitleri farklı olabilir. Tamam. Farklı olduğunda da limit olabilir. Farklı olduğunda da limit olabilir. Mesela tanımsızdan da bahsetmiştik. Mesela diyelim ki tanımsız olduğu noktalarda da olabilir. O zaman tanımsız olduğu noktalarda da limit olabilir. Aha. Az önce fark ettiyseniz sağdan ve soldan limitleri ne çıkıyordu arkadaşlar? Eşit çıkıyordu. Şimdi size bir tane örnek vermişim. Bu örnekte bakalım sağdan ve soldan limitleri eşit mi değil mi? Şimdi burada limit neye bakıyoruz arkadaşlar? İkisinin gittiği nokta 3. Yani 3'e bakacağız. Limit x 3'e sağdan yaklaşsın. Sağdan yaklaşmak demek şu değil mi arkadaşlar? Burası sağdan yaklaşmak. Sağdan yaklaştığım zaman y'sine gidiyor? 5'e. O zaman fx ne olur? 5. Peki limit x 3'e soldan yaklaşırsam arkadaşlar, soldan yaklaşma da bu değil mi arkadaşlar? Bakın şurada soldan yaklaşma. Bakın soldan ne yapıyorum? Yaklaşıyorum. Soldan yaklaştığım zaman neye gidiyor? 2'ye. Bakın burada sağdan ve soldan limitleri farklı çıktı. Farklı çıkmasına rağmen ben burada limit var diyebilir miyim arkadaşlar? Evet. Yani sağdan ve soldan limitleri farklı olmasına rağmen gördüğünüz gibi limit var. Bakın. Sağ, ama şurada şuna dikkat ediyoruz. Şurada tanımlı ya. Limit x 3'e giderken fx'in değeri ne olur arkadaşlar? 2. Bakın burada 2'de tanımlanmış. 2'de tanımlandığı için bakın limit yok. Çünkü burada eşit çıkmadı. O zaman limit x 3'e giderken fx değeri 2 olduğu için bakın tanımlı olmasına rağmen limit nedir arkadaşlar? Yok. Tanımlı olmasına rağmen Limit yoktur. Eğer şu tanımlı olmasaydı, yuvarlak olsaydı, tanımlanmamış olsaydı ben o zaman limit var diyebilirdim. Buna dikkat ediyorsunuz. Başta ilk söylediğim şeyde buna dikkat etmemiştim. Siz dikkat ediyorsunuz arkadaşlar.